Daha iyi misin?
Nasıl başardın Hediye? Bir başına. Babasıyla böyle sorunlar yaşarken, onca yokluğun içinde. Aslım'ı doğru ve iyi biri olarak nasıl yetiştirdi? Berçin neden öyle olmadı?
Ben sadece onu sevdim. Onu çok sevdim. Belki ona istediği her şeyi alamadım. İyi bir hayat veremedim ona. Ama çok sevdim. Sen de Berçin'i çok seviyorsun biliyorum. Tarık, Berçin daha çok genç. Her insan masum doğar. Ve her insan iyiliğe kötülükten daha yakındır her zaman. Berçin de düzelecek. İyi bir insan olacak biliyorum ben.
Sen benimsin Ozan. Seni en çok ben seviyorum. Seni en çok ben hak ediyorum. Aslım diye biri yok. Mahvedeceğim onu. Mahvedeceğim. Aslım! Aslım aç kapıyı, buradayım. Ya aç, mahvedeceğim seni. Seni öldüreceğim.
Biraz sonra yanımda olacaksın.
Gençler. Bu küçük hanım Aslım ablasının duvağını takacak.
Ya ne kadar tatlısın sen böyle.
Siz prensese sahip çıkın. Ben bir telefonla konuşacağım.
Adın ne senin?
İpek.
İsmin çok güzelmiş. Saçlarını annem mi ördü İpek?
Evet abi gelene kadar yakalamacılık oynayalım mı?
Tamam, oynayalım. Ama önce şu üstünü çıkaralım, tamam mı?
Gel bakalım.
Bunu ablaya verelim. Şimdi ben kaçıyorum, beni yakala, tamam mı? Hadi gel. Gel bakalım. Gel, gel, gel.
Aman aman.
Çocuklarla çok iyi anlaşıyor. İleride mükemmel bir baba olacak. Baksana.
Sevgilim. Sence bizim oğlumuz mu olsun kızımız mı?
Her ikisi de. İki kızımız, iki de oğlumuz olsun.
4 çocuk.
Evet. <laughs> Hadi gel. Oğullarımız da, kızlarımız da sana benzesinler. Senin gibi böyle ışıl ışıl baksın onlar da. E tabii. Biraz afacan olabilirler. Akşama kadar bizi peşlerinden koştursunlar. Evimizden ne kahkaha sesleri ne de çocuk sesleri eksik olmasın. Hayatımızın anlamı ancak bu şekilde çıkar.
Sen çok iyi bir baba olacaksın.
Sen de annelerin en güzeli, en harikası olacaksın. Bizim seninle çok güzel bir yuvamız olacak.
Ne oluyor be? Ne istiyorsun?
Bana bak. Kocana sahip çık. Öyle park köşelerinde benim karımın elini tutamazsın. Elimden bir kaza çıkacak.
Ne saçmalıyorsun sen be? Asıl sen karına sahip çık. Kocamın peşinde koşan o. Bir işi beceremedin zaten. Bir de dünyanın parasını verdim sana. Git de bir bak bakalım eve karın senden neler saklıyor. Kocamı ne kadardır tanıyor. Asıl sen uyu be sen!
İçeridesin biliyorum. Sen benim hayatımı mahvettin, ben de senin hayatını mahvedeceğim. Ya aç kapıyı!
Seninle daha işim bitmedi Aslım Hanım. Daha işim bitmedi. Bu ne? Ne bu? Ama ben sana göstereceğim. Sen görürsün. Mahvedeceğim seni. Ozan benim olacak.
Al bakalım.
Sen onu seviyor musun? Abla bu senin için.
Teşekkür ederim prenses.
Güzel oldu değil mi?
Evet. Aslım çok beğenecek.
Belki bir gün sen de Eylül için hazırlarsın. Ben de yardım ederim o zaman.
Yok abi. Bizim artık hayalini kurduğumuz bir geleceğimiz kalmadı. Birileri bizden çaldı onu. Ne yaptıysam geri alamadım.
Yağız, sen Eylül'ü seviyorsun. Sen Eylül'ü çok seviyorsun.
Sevgi her şeyi halletmiyor ki Ozan. Keşke halledebilse.
Berçin ellerimden kayıp gidiyor. Sibel yüzünden. Çok daha önceleri yapmam gereken şeyi yapacağım. Boşanacağım.
Evlatlarımızın hatalarından biz sorumluyuz. Biliyorsun değil mi Tarık? Yani sadece annesi değil. Sen de sorumlusun. Bunu biliyorsun değil mi? Bütün cezayı Sibel Hanım'a kesemezsin.
Allah'ın belası. Kocamın peşinde olacak.
Neden bu kadar iyisin? Nasıl bu kadar iyi olabiliyorsun? Sibel'in sana yaptığı onca şeyden sonra hala onu koruyorsun.
Geberteceğim seni Hediye. Ne anlatıyorsun da zehirliyorsun kocamı.
Ben sadece doğruları söylüyorum. Sen bu boşanma işini bir daha bir düşün.
Düşünecek bir şey yok. Boşanacağım. Sibel'den boşanacağım. Ben geçmişteki hatalarımı telafi edemeyebilirim ama geleceği yeniden yazabilirim.
Ne konuşuyor bunlar, ne saklıyorlar? Doğru mu acaba?
Ne saklıyor lan bu? Ne saklıyor?
Nasıl olmuşum? Aslım gelmek üzeredir.
İyisin iyi.
Aslım, aşkım, her parçam, her anım senin oldu.
Abla eğilir misin?
Biz ne kadar ayrı kalsak da, ne kadar uzaklaşsak da eninde sonunda birbirimizi buluruz. Bulacağız. Geçmişte yaşanan ne varsa unutalım. Yeni bir sayfa açalım hayatımıza. Her şeye yeniden başlayalım. Hayatını hayatıma katmanı istiyorum.
Her gece aynı uykuya dalmanı istiyorum. Ömrümün geri kalanı olur musun? Günlerimizi, hüzünlerimizi, gülüşlerimizi birlikte paylaşmaya var mısın? Sevgilim,
Aşkım. Her şey o kadar güzel ki. Rüya gibi.
bizim rüyamız yeni başlıyor. Benimle evlenir misin?
Evet. Binlerce kez evet. Evet.
Mahvedeceğim sizi. Mahvedeceğim sizi. Aslım öldüreceğim seni.
Her şey için çok teşekkür ederim Hediye. Beni dinlediğin için, yanımda olduğun için.
Umarım senin için en iyisi olur.
Umarım herkes iyi olur. Umarım herkes Ozan ve Aslım gibi mutlu olur. Bu olaylardan en çok Aslım etkilendi. Ondan benim adıma özür dile, olur mu?
Tamam. Görüşürüz.
Hediye. Aslım'a benim için sıkı sıkı sarıl. O benim için çok kıymetli.
Ay bu ne tuhaf bir leke. Her gördüğümde ben başka bir şeye benzetiyorum biliyor musun? Neler oluyor? Doğru mu yoksa? Aslım Tarık'ın kızı mı?
Hadi siz de dans edin. Siz de onlar gibi birbirinizi seviyorsunuz değil mi?
Seni çok seviyorum Yağız. Her şeye rağmen hala seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum Eylül. Her şeye rağmen seni hala çok seviyorum.
Ne oldu?
Bizim için artık her şey çok geç. Sen Ozan abinin Aslım ablana bak. Olur mu?
Doğru. Bizim için artık çok geç. Onlar için yeni başlıyor.
Gel ahlaksız gel. Gel ahlaksız gel.
Cengiz! Delirdi, ne yapıyorsun?
Gel şerefsiz gel.
Ya bırak!
Gel lan gel.
Cengiz!
Bu ne lan? Bu ne? Sen nereden tanıyorsun lan bu adamı? He? Sen bunu nereden tanıyorsun lan? Aslımı da bundan mı peydahladın? Geldin park köşelerinde beni bununla mı boynuzluyorsun lan? He? Ahlaksız, şerefsiz. He?
Cengiz ne yapıyorsun? Gözünü seveyim yapma. Bak olur mu hiç öyle şey? Cengiz sakin sakin konuşalım.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel namussuz. Gel lan buraya. Gel. Gel.
Cengiz yalvarırım yapma ne olur. Ne olur.
Aç lan kapıyı. Namusumu iki paralık ettin. Aç lan. Aç. Nereye kaçıyorsun lan sen? Nereye kaçıyorsun sen ha?
Ben teşekkür ederim. Her şey için.
Asıl ben sana teşekkür ederim. Beni hayatına aldığın için, sevdiğin için.
Öyle heyecanlandım ki kalbim çıkacak sandım mutluluktan.
Biz bu mutluluğu hak ettik. Çok yorulduk, yıprandık. Ama birbirimizi sevmekten hiçbir zaman vazgeçmedik.
Gördün mü bak? Biz burada acı çekelim. Onlar orada gününü gün etsin.
Ben korkuyorum Ozan. Böyle bu kadar mutlu olduktan sonra bir şey çıkacak, mutluluğumuz bozulacak diye çok korkuyorum.
Artık mutsuz olmayacağız. Ben tedbirimizi alacağım. Yani daha fazla zaman kaybetmek istemiyorum.
Nasıl yani?
Annene söyle. Yarın seni istemeye geliyoruz.
Kahretsin. Bak. Senin yüzünden bunlar hep. Senin hatan yüzünden ne hale geldik ya? Sen çok fazla oldun Ozan Efendi. Sen çok oldun.
Yapma, yapma ne olursun. Ne olur yüzüme vurma ne olursun. Aslım anlamasın, üzülmesin kızım.
Başlatma lan kızımdan! Başlatma! Lan, lan şerefsiz! 20 sene it gibi çalıştım. Sana kocalık o neydi belirsiz kızına babalık yaptım. Köpek gibi çalıştım lan! Şimdi siz yağlı kapılara dadanacaksınız. Ben de boynuzlu boynuzlu gezeceğim ha, öyle mi? Burnunuzdan fitil fitil getireceğim lan.
Hiçbir şey yapamazsın. Yeter artık be! Yeter artık. Kızıma da bana da bulaşamayacaksın artık. Boşanacağım senden, duydun mu? Boşanacağım senden, defol git, defol!
Kimden boşanıyorsun lan? Hangi cesaretle?
Yeter artık. Polis çağırıyorum.
Duydun mu? Defol git buradan. Yoksa polis gelecek. Bütün pis işlerini anlatırım onlara. Defol git dedim, defol!
Bitmedi.
Sevil. Çok sağ ol geldiğin için.
Ne demek Eylül'cüm, arkadaşız biz.
Gel. Ne dediler? Alırlar mıymış çocuğu? Çok pahalı bir şey miymiş?
Pardon, bir su alabilir miyim?
Bekle.
Oğlum ana sözü dinle azıcık. Bırak o işi. O kızla burun buruna olmanı istemiyorum. Eylül kandıracak seni yine.
Anne, benim şimdi çok işim var. Sonra konuşalım mı? Hadi kapatıyorum.
Bu iş biraz pahalıya patlayacak Eylül. 1000 lira dediler.
1000 mi?
Kızım burası gene uyguna yapıyormuş ama kötü bir yer değil, korkma.
Ben nereden bulayım 1000 lirayı? Denkleştiremem ki o kadar parayı.
Ne olacak peki? Sağlık bu Eylül, şakaya gelmez. Neyse sen düşün, benim çıkmam lazım. Sen bana haber verirsin.
Tamam, görüşürüz.
Anneciğim, ben geldim. Anne, neredesin? Anneciğim, burada mıydın?
Sen mi geldin? Ozan'la mıydın?
Evet anneciğim, Ozan'la birlikteydik. O kadar güzel bir sürpriz hazırlamış ki inanamazsın.
Ya.
Aa, bu nasıl kırıldı?
Temizlik yaparken düşüverdi işte.
Canın sağ olsun. Anneciğim, hadi sen bırak işi gücü de gel otur. Benim sana söylemek istediğim şeyler var. Ama kızmak yok.
Ya <laughs> neymiş çok merak ettim.
Anne, yarın Ozan ve ailesi beni istemeye gelecek.
Benim canım kızım. O kadar büyüdün mü sen?
Al hayatım.
Sağ ol. Mümtaz. Ozan gelsin konuşacağım onunla. Aslım'dan uzak durması lazım.
Vallahi ne diyeyim hayatım. Aslım da annesi de hayatımıza girdiğinden beri beladan başka hiçbir şey getirmediler. İkisinin de ailemizden uzak durması gerek.
Mümtaz. Ozan'ı iş bahanesiyle bir yerlere mi göndersek? Başka bir şehre. Ya Aslım'dan uzak dursun yeter.
Anne, sana haberlerim var. Çok önemli.
Ne oluyor Ozan?
Yarın seni çok önemli bir görev bekliyor. Oğluna kız isteyeceksin.
Ne?
Aslım'la evleniyoruz.
Saçmalama Ozan. Böyle bir şey olamaz. Ben kabul etmiyorum. Aslım'la evlenemezsin, hayır. Asla Ozan.
Bu ne ya? İkinci keredir yanlış getiriyorsun. Dolaptan istedim suyu.
Çok özür dilerim, ben hemen değiştiriyorum.
Eylül bir saniye. Çalışanlarımıza gerekli nezaketi göstermeyen müşterilerimize ne yazık ki hizmet veremiyoruz. Şimdi sizi dışarı alabilir miyim? Eylül bir gelir misin?
Özür dilerim. Benim hatam.
Bu kafede iki bardak çay içiyor diye kimse senin sahibinmiş gibi davranamaz. Sadece senin için değil. Bu buradaki bütün çalışanlarım için geçerli bir kural.
Teşekkür ederim.
Bu arada bu da senin.
Niye verdin ki bunu bana?
Sadece sana vermiyorum. Bütün çalışanlarıma 1000 lira ikramiye vereceğim. Onlara da haber ver. Gelip alsınlar.
Anladım da nereden çıktı ki bu ikramiye meselesi?
İşlerimiz açılıyor. Kazandığımız her parada sizin de hakkınız var. Güle güle kullan.
Sağ ol. Onlara da haber vereceğim.
Eylül. Bir derdin, bir sıkıntın yok değil mi? Sağlığın da iyi.
<clears throat> İyiyim. Bir sıkıntım yok. Teşekkür ederim. Alo. Biz bu kliniğe hemen yarına randevu alabiliyor muyuz? Ben bir an önce halletmek istiyorum bu işi. Yok yok, hallettim ben para işini. Ben hemen aldırmak istiyorum bebeği.
Eylül.